Herkese merhabalar, ben Doğukan, Teteoka Games'e hoş geldiniz. Ha, ne yapıyorsunuz keratalar? Şimdi gençler şöyle bir durum var. Ah, en son kaçmadım ya, darbe yedik. Neyse ben şimdi hemen hızlıca malzeme toparlıyorum. Envanteri boşaltıp direkt ben doğu kapısını açıyoruz artık yeter. Çok fazla bekledik. Kaç bölümdür oynuyoruz. Artık bir do- doğu kapısı açma zamanı gelmiş bizim, tamam mı? Şu içeri girip malzeme alayım. Şu seramik eremik gözüküyor sağda solda. Hmm, engellenmiş. Tamam. Üf, altmış canavar öldürdük. Ha, level atladık, hadi bakalım. Burada metaller. Metal bu arada script çok gerekiyor aslında. Script bayağı fazla gerekiyor. Yani ahşaptan daha fazla gerekiyor. Bak doçluyorum, doçluyorum, vuruyorum. Hoppa, sere seramik, sere seramik. Hoppala ve de cuppala. yirmi yirmi yirmiden sonra elektronik malzeme alacağız. Belli.
For those of you thinking of building your private underground shelter, I say this.
Kendi kişisel yeraltı sığınakları kurma düşüncelerinde iki çift lafım var. Bunun gerçekten komşularınıza yardım olabileceğini mi düşünüyorsunuz?
Is that really something that will help your neighbors?
Ne alaka?
Or is it an act of pure selfishness?
Yoksa bunu tamamen bencillikten yana bir bu yılanın ya tek başınızı kurtarmayın, milleti kurtarın diyor.
Something that only a snake would do? Automated recording sent from K twenty-three, the Crown Station.
Yallah yallah yallah. Allah tasdik. Çak lan yere git. Arkadaşlar bir saniye ben şu malzemeyi bırakayım da. Bayağı malzeme oldu yine üzerimizde yahu. Ya bereketine geliyoruz ha. Bereketli bereketli ne bu şey. Ben şimdi tacı açacağım değil mi? Tacı açamıyoruz yani maşallah. Şaka bak, toplamda çok malzeme var şimdi. Hele ki seramik yani hele ki seramik. Daha levyenin şimdi seviyesini arttırmadık arkadaşlar. Seramik lazım yani elimize. Şu seramikleri fullleyelim de hani şey yapalım. Levyemizin seviyesini arttıralım. Pişime hoş geldik, tamam. Ha, olmuyor. Aa, elektronik kurdu bulduk. Yes. Yes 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 yes. Dur ara bakayım ne gelecek. Domates geldi öyle. Tamam gel. Pişir.
Olgunlaşmış domateslerin püresinden yapılan lezzetli ve sıcak bir çorba. beş sağlık puanı geldi maksimum. Oh be. Olur. Ara ara ara. Oh be, seramik geldi, güzel. Seramiğin gelmesi benim çok mutlu ediyor çünkü seramik bulmak çok zor. Bir dakika, şu vazo seramik değil mi ya? <laughs> Eğlendim. Bunu kırabiliyor muyduk? Tabii kırıyoruz bunu. Çocukların kalesi. Bu neydi? Kumaş parçası, tamam. Şunu deme, şunları atalım malzemelerini. Fıtıtı fıtıtı fıtıtı. Ya şimdi tabii ki şeyin malzeme, aa, canım biraz daha az tabii de. Olsun be. Doğu kapısını aç. Ananı! Korktum. Korktum, korktum. Derdine derman Spiderman derdin. Ya şimdi bunlar tam iyi hoş çok güzel de hani. Şey kötü mesela hani sürekli spamlanıyor arkadaşlar. Tabii ki malzeme bulma açısından çok kolay da çok güzeldi. Ben yanlış yere gidiyorum değil mi? Ananı avradın ölsün dursun.
Yeah boy! Tabii. Yani yok, kolaydı. <clears throat> Kolaydı. Yani asla tereddüt etmedim bu arada. Yani hiçbir zaman ben tereddüt etmedim arkadaşlar. Çok kolay bir savaştı. Yani hiç yani heyecanlanmadım bile, fark ettiyseniz. Asla yani heyecanlanmam bile. Çünkü kazanacağımıza emindim. Güzel bir deneyimdi. Hiç heyecan falan, hani korku hiçbir şey yok yani. Çok sakinim gördüğünüz gibi. Öyle. Levyemin tersiyle dövdüm hepsini. Hepsini dövdüm levyemin tersiyle. Lan bu beni dövüyor. Ben bunun büyüğünü dövdüm. Niye ben bunun için küçüğünü dayak yedim ki? Neyse dur. Malzemeleri bırakayım. Şu göz küresi merak ediyorum şunu. Ben eve gidebilir miyim? Benim evim nerede? Acaba şimdi şu boss, yani boss'u kestik ya, şimdi açtık kapıyı. Acaba tekrar şimdi boss gelecek mi oraya bir uyuyunca? Gel bir deneyelim bakalım şunu. Bakalım şimdi boss orada kaldı mı? Umarım kalmamıştır ve biz gideriz artık. Yoru sıkıldım ben yani. Yani, yani şey hani hep aynı düzenden sıkıldık arkadaşlar şimdi. Eminim sizde de vardır hani yeter be yeter be falan dediniz. Yani şimdi tabii ki oynamak eğlenceli ve sarıyor da biraz hareketli, biraz gelişmek. Aa, burada yer varmış. Ben tersten mi gidiyorum? Sanırım tersten gidiyorum. Yine bir darbe yedik değil mi? Aa, bunlar ne?
Ben gözümün önündeki şey görmemişim ben. Aa, beş eski insan döndü. Oh! V S bizim işimiz. Topla bunu, belki lazım olur. Bahçelerde lahana, koca götlü bomba. Neredesin sen, burada mısın lan? Alo. Ha, onlar diğer taraftan geçecek. Tamam dur. Tamam tamam. Map nerede? Kilitli kapı burası. Burası açık mı kapı? Şimdi doğu sağ tarafı değil mi arkadaşlar? Evet. Burası doğduğumuz yer. Bir dakika. Batı, doğu. Biz buraya gideceğiz. Biz buraya doğru gideceğiz.
Hemen şöyle edelim. Aa, yer dolu. Neyse evimize gidelim. Ya da yeni bir yer bulalım. Oh! Ananı! Lan korktum! Oo.
I hear the asteroids flying by. So this could be your last goodbye. No time to worry anymore. It may not be alright for sure.
<laughs> Biz atacak. Allah ben Allahu Ekber atacaktık oraya. Lan bir canım var. Bir canım var o da senin olsun yar. Gül senin tenin. Ben de güller içinde hapisteyim. İncele. Korkusuz kralımız. Yapma bunu. Öldük. Gel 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 gel. Seni anonim. Gel gel. İntikamım acı olacak ha.
Hı? Ne oldu lan? Ha? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Acıdı mı? Acıdı mı lan it herif? Ha? Neyse yanmamızı alalım. Ya geliyorlar buraya böyle lago lago yapar. Ben sinirim bozuluyor ya. Aa benim sinirim bozuluyor burada ya. Tamam canım azıcık olabilir ve tek yemiş olabilir çünkü bir, bir lokma açacağım var. Üflesin ölecek ki üflediler öldüm. Arabadan çıkıyor acaba? Oh yeah, dergi çıksın. Canım çok sıkıyor. Kitap kitap olsun. Okey. Derdine derman Spiderman. Aa nehir, göl. Ah be. Öldük mü? Öldük. Demek ki ölü yüzme bilmiyormuşuz. Evet arkadaşlar. Şu an şey gibi mi? <laughs> Boktan bir oyunda gibi. Neyse. Ben oturayım şu kampıma. Hı. Toplayıcı. Mantar kaynaklı top, mantarlar falan toplamaya başlayalım bakalım. Bu var. Bence bir mantar falan toplamaya başlayalım. Dur. Orak yapabiliriz. Darbe mi yapabiliriz? Tohum kesesi yap yapalım. Olta için kumaş gerekiyor. Olta iyiymiş. Olta balık balık balık. Money is money baba. Bir tane hurdamız var. Daha fazla hurdamız olacak yakınlarda. Sargı bezi için kumaş lazım. Çok güzel. Bak yaprak falan gerekiyor sağda solda. Tamam, orak için seramik lazım. Böyle bir şey yapmayacağım. Geliştir yapacağım. Ve levyemi geliştireceğim artık. Yeter lan. Levyemiz yirmi olsun. Çok şey kıramıyorduk. Güzel olacak şimdi. Lastik istiyor artık. Seviyede bokunu çıkartıyor tabii ki. Aa, iyi olsun bu. Tamam. Plastik yirmi olsa fırlatma bıçağını da yükseltebiliriz belki. Kullanım miktarı artı bir çıkıyormuş. İşimizde uzaktan fırlatma silahlarımız gerekebiliyor. Arkadaşlar bugünün sonuna geldik. Bugün de böyle oldu. Bu bölüm böyle oldu. altı seviye olduk. Bir seviye arttık. Her şeyimiz güzel gitmeye başladı. Ben gayet memnunum bu oyundan. Ben bu oyuna razıyım dedi falan. Dikkat edin kendinize. Sevgiye kalın, mutlu kalın. Ama önemlisi hoşça kalın. Bir de beğenirsen seni daha çok severim. Bay bay.